iki bin yirmi dört senesinde onuncusu düzenlenen busworld Türkiye Uluslararası İhtisas ve Yan Sanayi Fuarı'na hoş geldiniz. Fuar dergisini fuarımızda görmekten memnuniyet duyuyoruz. Ayağınıza sağlık.
Busworld iki bin yirmi dört fuarını onuncu kez düzenliyorsunuz bu yıl. Öncelikle fuarın detaylarını sizlerden dinleyebilir miyiz?
onuncusunu düzenliyoruz iki bin yedi senesinden beri. Her sene yaptık. iki bin sekizden itibaren de iki senede bir düzenliyoruz. Fuarımızda otobüs ve yan sanayinin gelişimlerini, sektörel gelişimlerine bir platform tutuyoruz. Burada üretici bazında olsun, yan sanayi bazında olsun, aynı zamanda Türkiye'de de önem teşkil eden bir sektörün ekonomik gelişimine bir katkıda bulunma amacıyla bu fuarı yapıyoruz. Bu sene yüz elli beş tane katılımcımız var. Geçen seneden aynı oranda diyebiliriz ama üretici bazında çok önemli firmalar bu sene aramızda. Bozankaya firmasını seneler sonra yeniden aramıza hoş geldin diyoruz. Sektörün yeni şu anda yeni çocuğu, yeni bebeği diyebileceğimiz Habaş firması da aramızda. Bunlar otomotiv ve otobüs sektöründe ve aynı zamanda da yan sanayiye hitap ederek Türkiye'deki ulaşım konusundaki bazı konularda hizmetlerde bulunup çözüme katkıda bulunacaklar.
Yabancı ziyaretçi anlamında beklentiniz nedir? Uluslararası anlamda fuarın sektöre etkisi ne olacak?
Genelde bizim bu fuarda yüzde on ila on beş civarında yabancı ziyaretçi hedefliyoruz. K-, katılım oranı da aynı şekilde oluyor zaten. Fuarımızda on iki bin ziyaretçi, bunun da yaklaşık bin beş yüz iki bin civarını da yabancı olarak hedefledik. Şu an daha fuarın ilk günü. Fuarımız yirmi dokuz ila otuz bir Mayıs tarihleri arasında düzenliyoruz. Fuar bitiminde bu rakamları biz de göreceğiz. Şu ana kadar katılımdan memnunuz. Gözlemlediğimiz standlarda bir kalabalık görüyoruz çoğunlukla. Bu da bize çok memnuniyet veriyor. Sonuçta her şeyden ötesinde de biz burada bir hizmet veriyoruz. Hizmet verdiğimiz insanların da bize hakkını helal etmesi bizim için çok önemli.